Bugün modern tarihin belki de en karmaşık ve en çelişkili figürlerinden birine, J. Robert Oppenheimer'a yakından bakıyoruz. Gelin bu inanılmaz dehanın ve vicdanının hikayesine birlikte dalalım. Oppenheimer'ın hayatında dev bir çelişki var, bir paradoks. yirminci yüzyılın en parlak beyinlerinden biri, nasıl olur da aynı zamanda insanlık tarihinin en yıkıcı silahının babası olur? İşte bu sorunun cevabını bulmak için Oppenheimer'a sadece bir bilim insanı olarak bakmak yetmez, onu fikirleriyle, çelişkileriyle ve o karmaşık iç dünyasıyla birlikte anlamaya çalışmamız gerekiyor. Düşünsenize, o modern tarihin en çelişkili figürlerinden biri. Yani bir yanda insan zekasının ulaşabileceği en tepe nokta var, diğer yandaysa o zekanın yaratabileceği o korkunç yıkımın potansiyeli. İşte Oppenheimer bu ikisini aynı bedende taşıyordu. Peki bu adam nasıl böyle biri oldu? Bu eşsiz bakış açısı nereden geliyor? Bunun için gelin biraz geriye gidelim, her şeyin başladığı yere, yani onun erken yaşamına. Her şey bin dokuz yüz dörtte New York'ta entelektüel bir ailede başlıyor. Oppenheimer, Harvard'daki eğitiminden sonra soluğu Avrupa'nın bilim merkezlerinde alıyor. Ve orada o dönemde daha yeni yeni filizlenen kuantum mekaniği alanında öyle işler yapıyor ki kısa sürede adı bilim dünyasında bir efsaneye dönüşüyor. Ama Oppenheimer'ı diğerlerinden ayıran şey sadece bilimsel zekası değildi, hayır. Onu gerçekten özel kılan bilimin çok dışındaki meraklarıydı. Edebiyat, felsefe, hatta doğu mistisizmi. Bütün bunlar ona olaylara çok daha derin, çok daha sorgulayıcı bakma yeteneği kazandırdı. Ve işte tam da bu farklı bakış açısı onu hayatının en büyük dönüm noktasına, yani meşhur Manhattan Projesi'ne sürükleyecekti. İkinci Dünya Savaşı'nın en karanlık günleri. Nazilerin atom bombası yapma ihtimaline karşı bir yarış var. Ve bu inanılmaz projenin, yani Manhattan Projesi'nin bilimsel liderliğine kim getiriliyor? Tabii ki Oppenheimer. Ve orada sadece bir dahi olduğunu değil, aynı zamanda dünyanın en parlak beyinlerini tek bir amaç için bir araya getirebilen müthiş karizmatik bir lider olduğunu da kanıtlıyor. Proje bilimsel açıdan bakıldığında tam bir zaferdi. İnsan aklının sınırları zorlanmıştı. Ama bu zaferin insanlık için bedeli çok ama çok ağır olacaktı. Geri dönüşü olmayan bir yola girilmişti artık. Peki bu yaratım Oppenheimer'ın vicdanında nasıl bir iz bıraktı? Omuzlarına binen bu yükü hayatının sonuna kadar nasıl taşıdı? Şimdi buna bakalım. Düşünün, ilk atom bombası testi başarıyla tamamlanmış, herkes kutlama yapıyor. Ama Oppenheimer, o bir kenarda durup Hindu kutsal metni Bhagavad Gita'dan o meşhur, o tüyler ürpertici sözleri fısıldıyor. Bu bir zafer anı değildi. Bu korkunç bir farkındalığın, derin bir pişmanlığın ilk anıydı. Ve tabii bombaların Hiroşima ve Nagasaki üzerinde kullanılması bu içindeki çatışmayı artık geri dönülmez bir noktaya getirdi.
Bu travma hayatının geri kalanını tamamen şekillendirecekti. Savaştan sonra yaşadığı bu derin pişmanlık onu harekete geçirdi. Artık nükleer silahlanma yarışına karşı duruyordu. Özellikle de çok daha güçlü, çok daha yıkıcı olan hidrojen bombasının yapımına var gücüyle karşı çıktı. bin dokuz yüz kırk beşte savaş bittiğinde Oppenheimer bir ulusal kahramandı. Zaferi getiren adam olarak görülüyordu. Ama ne kadar ironik değil mi? Aradan on yıl bile geçmeden Soğuk Savaş'ın o paranoyak ortamında aynı adam bir zamanlar canla başla hizmet ettiği devlet tarafından güvenlik riski ilan edildi. Peki bu nasıl oldu da oldu? Bir kahraman nasıl hain ilan edildi? Her şey geçmişteki bazı sol eğilimli arkadaşlıkları yüzünden üzerine kurulan siyasi baskıyla başladı. Sonra bir güvenlik soruşturması açıldı ve en sonunda tüm güvenlik izinleri, devlet sırlarına erişimi, her şeyi elinden alındı. Ülkenin kahramanı bir anda istenmeyen adam olmuştu. Peki, tüm bu inişler ve çıkışlarla dolu çelişkili hayatın sonunda Oppenheimer'dan geriye ne kaldı? Onun mirası ne? Bize ne anlatıyor? Bugün Oppenheimer'ı aslında iki farklı şekilde hatırlıyoruz. Bir yanda dehasına hayran kaldığımız o parlak bilim insanı var. Diğer yandaysa bilimin ne kadar tehlikeli olabileceğine dair trajik bir uyarı. Onun hikayesi bize çok net bir şey hatırlatıyor. Bilimsel ilerleme, etik sorumluluk olmadan düşünülemez. Bu, bilim insanlarına yarattığınız şeyin sonuçlarını düşünün diyen bir ders. Ve inanın bana, bugünün yapay zeka çağında bu ders belki de hiç olmadığı kadar önemli. Sonuç olarak Oppenheimer basit bir kahraman ya da kötü adam değil. O çok daha fazlası. O, insanlığın bilgiye olan o doymak bilmez tutkusunun ve o tutkunun getirebileceği yıkımın canlı bir sembolü. Bilimle gücün kesiştiği o tehlikeli noktada vicdanın ne kadar önemli olduğunu bize acı bir şekilde hatırlatıyor. Ve Oppenheimer'ın mirası bugün hepimizin cevaplaması gereken o büyük soruyu canlı tutuyor. Bilimin sınırları nerede bitmeli? Bu soruya vereceğimiz cevaplar, inanın sadece bilimin değil, hepimizin geleceğini şekillendirecek.